Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün üzüm bağımıza geldik. Üzüm bağımızda üzümlerimize alaca düşmüş. Sizlere bugün alaca düşen üzümlerimizi göstermek istiyorum.
Başla.
Siyah üzüm bağımızdayız. Şimdi sizlere alaca düşen üzümlerimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üzümlerimize alaca düşmüş. Alaca düşmesi yani üzümlerimiz artık olgunluk evresine girmeye başladılar. Şöyle görüyorsunuz. Üzüm korukları yeşilden siyaha doğru renk değiştiriyorlar. Tam siyah olduklarında üzümlerimiz olmuş demektir. Diğer üzüm çubuklarımızdaki alaca düşen üzümleri de göstermek istiyorum. Şu olmuş. Bu üzüm olmuş. Tamamıyla siyaha dönmüş. Alacası geçmiş. Gördüğünüz gibi artık bu üzüm yiyebilirsiniz. Üzüm çubuklarımıza yaptığımız bakımların da videolarını ben size video altındaki yorumlar kısmına bırakacağım. Onlarla ilgili videolar da paylaşmıştım. Onları da hatırlayacaksınızdır. Onlara da demiş olduğum gibi videonun altındaki yorumlar kısmına bırakırım. Bugün tarihler 18 Temmuz'u göstermekte. Ben bu videoyu 18 Temmuz'da çektim. 18 Temmuz'da bağımızdaki üzümlere alaca düşmeye başlamış. İnşallah sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Eğer paylaşım hakkında sorularınız olur ise paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldikçe en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.